Senden 50 lira borç almıştım ya geçen ay. Ya ne olur bak, ilk maaşımı da aldım. Onu vereyim, almazlık.
Oğlum ne acelesi vardı ya?
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Bade. Evet Bade. Seni koruyamadım, beni affet Bade. Ama intikamını aldım. İntikamını aldıktan sonra bombayla kendimi patlattım Bade. Kendimi affedemedim Bade. Ha, yemek mi yiyeceksin Bade? Tamam Bade, ben bekliyorum seni Bade. Hadi afiyet olsun Bade. Bir problem çıkarsa Bade.
Gazı var bunun, gazı var. Hadi anneanne. Bak, gazı var. Ben biliyorum. Gazı çıktı, niye susmuyor bu?
Gazı ben çıkarttım.
Abicim beni tanımadınız mı ya? Ben beyaz.
Ben de siyah. Hadi birader hadi. Şu zamanı.
Onlar da öğrenciyken şampuan bitmek üzereyken su katıp kullanım süresini uzattılar mı şampuanın diyor.
Yaptık. Ben yaptım.
Yaptın mı?
Yaptım.
Abi öğrenciyken değil ki hala yapıyoruz.
Hep var, hep var, hala var.
Vallahi ben yapıyorum yani.
Bize şey abi, hala yapıyoruz tabii.
Abi onun zaten dibi makbul.
Evet, ben de
Yani o bittiği zaman...
Vitamini orada.
Abi şey gibi bir şey değil mi o ya? Dönerciden döner alırsın, tam ekmeğe koyarken böyle bir parçası adamın oraya düşer. Senin elindeki döner değil o kalan bir parça da senin böyle... Ha için gider, onu böyle bir alasın gelir oradan ya. O şampuanın dibi öyle bir şey, alışkanlık abi.
Oh God. Oh God.
O kadar İngilizceyi biz de konuşuyoruz.
Oh God.
İçimdeki ses bazen al başını git diyor, diğer yandan da gitsen ne olacak? Müge Anlı sonunda buluyor diyor. Çalıştığım kafede eski sevgilim yeni sevgilisinin doğum gününü kutladı. Bana da pasta ikram ettiler.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Oğuzhan bu şarkıları yazarken nereden ilham alıyor? Nereden demedim. Nereden ilham alıyor?
Benim size dair iki hayalim vardı. Birincisi telefonda canlı yayına bağlanmak. Bunu gerçekleştirdim şu an. Çok mutluyum. İkincisi ise sizin stüdyonuza konuk olmak ve sizi canlı bir şekilde seyretmek istiyorum. Bunu şansı bana verir misiniz lütfen?
Estağfurullah. Birisini kaldıralım buradan hemen. Onu estağfurullah.
Size bağlanmak büyük bir şans.
Estağfurullah. Bizim için şans hala buraya gelmek istiyor olmanız. Seve seve beklerim.
Yıllar sonra.
Bir gün telefon açıp da gelmeyeceğim derseniz kötü.
Öyle mi?
Öyle. Allah Allah.
Bu arada beyaz Bu arada Erol ailesi benim.
Bu kadar konuş konuş öyle.
Senin için diyorlar ki yani böyle her türlü ünlüyü kanalına alır. Beni niye mesela alamadın kanalına?
Düşüşte olan, çıkmaza giren, kendini tekrarlayan, bir yere varamayacağını düşündüğüm ünlüleri kanalıma çok sokmuyorum.
Aşk acısını unutmak için ne yapmak lazım diye üç babalara sığınırım. O ne? Orhan Baba, Ferdi Baba, Müslüm Baba. Evet. Annenizin en çok söylediği cümle diye arkadaşlarımıza kağıt dağıttık. Hemen gelenleri okuyorum. Namaz kılarken sesli bir şekilde annem Allahu Ekber diyorsa bu ocaktaki yemeğe bak demektir.
Hadi oyna.
Bir arkadaşımız demiş ki selamlaşırken yanak yanağa öpüşmeyi öğrettik.
Ya onu ben çok yapıyorum ya.
Nasıl?
Öpmeden rahat edemiyorum. İki taraf illa öpeceğim herkesi.
Ne diyorsun ya?
Gerçekten.
Senin böyle bir rahatsızlığın varsa hiç...
Yani.
Ya. Oh. Arkadaşım sahtekarlara inanıp 10 bin lira kaptırmıştı. Sonra da onları polise şikayet etmişti. Durumdan haberi olan sahtekarlar tekrar arkadaşıma ulaşıp soruşturman tamamlandı deyip bir 10 bin lira daha aldı. Murat Boz ne güzel sesin var deyip kendi kendine hiç kendine şarkı söylemiş mi?
<laughs> O neymiş ya?
Ya, niye ben evde acayip kendi kendime espri yapıp gülüyorum mesela. <laughs> Seyircilerimize de sorduk iç sesiniz size neler söylüyor diye. Kanal D'nin adı Kanal R olsaydı Beyaz nasıl söylerdi diye. 20 sene sonra kendini nerede görüyorsun? Yani bütün bu kaslar gidince, bu yakışıklılık falan bitince.
20 yıl sonrasını Allah bilir ama en kötü senin olduğun yerde olur.